Acilen Fame olmam lazımdan herkese merhaba. Bahar havasının verdiği mutlulukla sabah erkenden uyanıyor ve yönetmen yardımcımızın pantolonunu terziye tadilata bırakıyorum.
Vallahi inşallah bakalım.
Oradan çıkıyorum. Bahçe Galata'ya yeni bir oyunun provasını seyretmeye gidiyorum. Hilal Hoca aradı. Kostümünü biz yapacakmışız. Akışı seyrettikten sonra küçük bir istişare, sonrasında ekip fotoğrafı ve Beşiktaş'a doğru yola çıkıyorum. Canım sevgilimin ismi. Adını dağlara yazdım yarim. O gazla Kabataş, hop yürü yürü 5 dakikada Beşiktaş terziye pantolonu teslim almaya geliyorum. Gel gör ki bitirmemiş. Diye Şadiye.
Sadece şurayı atlattık mı tamam, gerisi gelecek.
Burada bir detay girelim arkadaşlar. Orijinal paça yapmak normal paça yapmaktan zordur. Şadiye haklı.
Siz bana kutuları verin isterseniz, ben şeyleri doldurayım, sosları.
Bir dilime bir kutu acı sos yediğim için kendim doldurmayı tercih ediyorum.
Al bakalım.
Of, çok fena yerim ha.
Ben de yiyebiliyor muyum bunları?
Şöyle turşu suyunu da güzel lıkır lıkır içelim. Probiyotiktir sonuçta. Oh, pizzamızı yedik, turşu suyumuzu içtik ama hayat bu kadar güzel değil çocuklar. Gerçekler var ve gerçekler acıdır. Mesela bu abinin kamerayı görünce oynamaya başlaması ve yanındaki arkadaşının onun bastırması gibi. Abi lütfen sakın ışığını kapatmalarına izin verme. Evet, pazara geldim. Kostüm alışverişi yapıyorum. Evet, acı. Çok acı. İçerisi çok daha acı arkadaşlar. Tabii ki bunu çekmedim. Bir an önce çıkmak istedim ve zar zor bir taksi buldum.
Tabii size de en yakın pazar burası herhalde.
Yok, ben Beşiktaş'tayım. Buradan kıyafet falan aldım.
Normalde asla binmem ama artık taşıt bulmak imkansız olduğu için taksiyle Kadıköy'e geliyorum. Yönetmen yardımcımızın pantolonunu teslim etmeye, evet. Şöyle yani bir gün yüzü gördüğümüz yok. Dangıl dungul sürekli.
Meyhane bence iyi yine ya.
Hangi enerji, ne enerjisi kardeşim demek istiyorum ama demiyorum tabii ki. Karnımı doyuruyorum, motora yetişiyorum. Biraz bekliyorum tabii, çok kalabalık çünkü. Bekledikçe yaşlandığımı hissediyorum. Bir an önce Beşiktaş'a varıp yemek yemek, çikolata yemek, çikolata yemek istiyorum. Pazar ortası regl olduğum için çok sinirlerim bozuk. Çikolata aramaya başlıyorum ve enteresan bir şekilde sevdiğim çikolatanın stokları bitmiş. Şaka gibi. Sıra var, harika. Kimse karşıma çıkmasın şu anda bence.
Neyse karnımı doyuruyorum üstüne bir de dedikodu bile yapıyorum. Lan kaç yaşında bu çocuk?
Just only.
Dedikodu işini abartınca Orçun hadi ben sana yardım ederim sen artık eve git diyor. Aldığım kostümleri 70 derece yıkamaya attıktan sonra saç makyaj kombinleri için videolar izlemeye başlıyorum. Biraz etkileniyorum galiba. Ulan bize de enerjisi geçmesin diye evimi evi temizliyorum. Kendim duş alıyorum. Aşağıdan arkadaşlarım çağırıyor. Onlara iniyorum ve sonra sevgilimi alıp eve dönüyoruz.
Malum ya bu aciz yazar Beykozludur. Yaz kış, akşam sabah Beykoz'dan İstanbul'a gelir gider.
Çok kısa bir süre önce asla bir yazar ya da oyuncu bir sevgilim olmayacak diye kendime söz vermiştim.
Müthiş bir şey diyor yani dönemine göre.
Tabii.
Çok realist.
Fakat hayat böyledir işte. Hem yazar hem oyuncu olmasına rağmen sabahları gerginliğimi almak için ne yapacağını biliyor. Bravo sana Orçun.
Bazen teşekkür eder.
Tam bir oyuncu kabusu olan tanıtımlar. Ben asla ciddi tabii kalamıyorum.
Merhaba, ben Rihanna Tupanova. 1.32 boyunda 55 yaşındayım.
Biraz kaliteli zaman geçirelim diyoruz. Akbank atölyelerine katılıyoruz. Orçun'u böyle maymun ediyorum. Çok mutluyum.
Yani hani en kötü düşerim ya da çarparım birisine. Teslim edince daha rahat hissediyorum.
Güvendin mi peki?
Evet.
Tanımadığı birine güvenmenin bedelini daha sonra ödeteceğim Orçun'a ama çok keyifli bir atölye geçirdik onun mutluluğuyla.
Dışında bira ve patates keyfi yapıyoruz.
Cihangir'e gelmişken biraz daha dolaşmayalım mı diyoruz. Abartıp Kabataş'a kadar yürüyoruz artık. Yani bu nasıl bir açlık yokluksa kendimizi Beşiktaş'ta buluyoruz. Küçük şakalar yapacak kadar şımarıyorum.
Orçun.
Bu insanlar ne yiyecek abi?
Aman
Hayır. Benim atölyedeki partnerim çok iri yarı bir arkadaştı. O yüzden ben onu tutamadığım için o da beni tutamadı. Orçun'la
Tutamadım.
yapmak istedim.
Ağzında tut.
Yapamadık.
Öyle düşünmez.
Ay, düşmenin şeyi olur mu ya? Eğitimi mi olur?
Evet.
Ya kardeşim konservatuarda bunlara bunu öğretiyorlar.
Neyse tartışmıyorum. Karnımı doyurmam lazım çünkü korkulu rüyam başlıyor.
Şimdi o zaman.
Evet, buranın hiç boş vakti yok. Evet.
Düşünüyorum mesela ben hastalansam kim olur ki benim yanımda?
Asistanım olur canım tabii. Kim olacak yani? Orçun.
Ya çocuklar ben yardım kabul ederim ama her işi de bırakmam, o kadar da değil.
Gidelim Dusty.
Neyse motora yetişiyoruz. Motorla önce Üsküdar'a, Üsküdar'dan Marmaray'la Söğütlü Çeşme'ye, Söğütlü Çeşme'den de biraz yürüyeceğiz ve Çadır Kumpanya'ya gideceğiz. Provalar orada. Orçun beni bıraktıktan sonra tabii geri dönecek çünkü bugün çalışıyor.
Tanışmıyoruz galiba. Tanışalım mı?
Sevgilim var.
Ve çadıra geliyorum. Gerçekten de bir çingene bohçası gibi çantamı açıyorum. Kıyafetleri ortaya saçıyorum. Kim ne beğenirse gel ablacığım.
Bitti evet. Ama ya burada yaşanan şey de biraz aslında gerçeğe referans veriyor ya.
Bitti mi? Asla. Akış izledikten sonra geri dönüyorum. Eve mi? Asla.
Neredesin oğlum? Oo, daha yemekte misin daha? Nerede?
Gelecek istasyon Şişhane.
Beşiktaş'ta mı?
Bu böyle vampirler falanlar filanlar var. Ben de çok kısıtlı bir zamanımız ve bütçemiz olduğu için hocamın yönlendirdiği bir arkadaşına gidip evdeki eski oyun kostümlerini inceliyorum ve elime daha fazla şey çıkıyor. Tabii bunu itiraf etmek zorundayım ama öyle böyle bir şeyler çıkarıyorum. Ve oradan çıkıp sakin sakin evime yürüyorum. Öyle mi? <laughs> Nişantaşı, akaretler ve sonunda
Burada kim var? Orçun Yakdamar.
kahvaltıdan sonra hiçbir şey yemedim. Açlıktan ölüyorum ve Orçun bir şeyler pişiriyor umuduyla onu beklerken negatif enerji alert evime gidiyorum.
Yani Jung şöyle diyor.
İşaretler her yerde.
Yalnızca yaralı bir hekim iyileştirebilir. Bir insan ne kadar yaralıysa o kadar şifalıdır.
Astroloji her yerde.
Ben bu yüzden buradayım.
Kayıtsız şartsız.
Hemen araya minik bir astroloji dersi ve dedikodu seansı sıkıştırıyoruz.
Dedikodu dedin mi hemen?
Ev işi eşliğinde biraz daha astrolojiye devam diyorum ve Orçun bira getiriyor.
Gerçeklerden kaçmak, yeniliğin peşinden koşmak
Sağ ol.
Yazık ya.
yoluyla algılayabilirsiniz. Bu anlamda destek olabilirsiniz.
Bugün şanslıydım.
Yazar
İyi, hoş, güzel bitti. Peki ya yarın diyorum. Yarın ne olacak Orçun?
9. evdeki Neptün açıkçası peygamber haritası diye geçer arkadaşlar. Çünkü 9. ev sezgiler.
Merak ettiğinizi biliyorum fakat acilen fame olmam lazımdan bugünlük bu kadar. Her nerede görünüyor ve görünüyorsanız.